Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl oldu Nilüfer?
Gelip kendin görebilirdin. Hemen dönmen lazım.
Niye?
Savcılıkta bir arkadaşım var da. Onun numarası buralarda bir yerdeydi.
Ne yapacaksın?
Nilüfer için lazım.
Savcılığa şikayette bulunmayacaksınız değil mi?
Hayır, bulunacağız tabii ki.
Gökhan delirdin mi? Ailemizin ipliğini pazara mı çıkaracaksın?
Ne yapayım yani? Onur'un elini kolunu sallaya sallaya gezmesine izin mi vereyim? Nilüfer hayatı boyunca tedirgin mi olsun?
Ya ama ailem?
Hep senin ailen. Benim de bir ailem var Bahar. Biraz olsun ona da sevgi duyup dahil olmaya çalışamaz mısın? Ha? Ee, Hakkı savcıdır.
Memnun oldum Nilüfer.
Abi?
Nilüfer, ben bu durumun saklı kalmasını istemiyorum. Hakkı da senin abin sayılır. Sonra Hakkı'nın bize önerdiği yöntemle Onur'u hak ettiği yere göndereceğiz. Tamam mı?
Başınızdan geçenleri bir de bana anlatın. Çekinmenize hiç gerek yok.
O gece biraz bir yerlerde takıldıktan sonra Onur bana gelmek için ısrar etti. Eve geldik, çok eğlendik. Bana sürekli beni sevdiğini söylüyordu. Benimle bir ilişki yaşamak istedi ve bana aşık olduğunu söyledi. Ama ben Pınar'la boşanmadan böyle bir şey yaşamak istemediğimi söyledim. Sonra beni kucağına aldı. Yatak odasına götürdü.
Nilüfer, salon değil miydi? Hani burayı darmadağın etmişti ya.
Sen yanlış hatırlıyorsun abi, yatak odasıydı.
Böyle vakalarda hafızada belirsizlikler olması normaldir. Siz anlatmaya devam edin. Sonra ne oldu?
Sonra yatak odasında beni zorla yatağa yatırdı. Ben istemediğimi söyledikçe daha da üstüme geldi. Sonra dövmeye başladı.
Bunlar nasıl oldu?
Onlar mı?
Ben dava açmak için hazırlıklara başlarım.
Hakkı abi, sen bir acele etme istersen. Nilüfer biraz daha kendini iyi hissetmeye başlasın, sonra.
Peki sizden haber bekliyorum.
Tamam abiciğim. Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler abicim. Nilüfer, sen yalan söylüyorsun.
Ne yalan abi? Anlattım işte her şeyi.
Nilüfer, yeter. Bana artık oynama. Nedir bu olayın iç yüzü? Hemen anlat, hemen!
Randevuyu yarına alırım ben. Senin gelmene gerek yok. Sen şimdi izin kağıdını imzala yeter.
Peki. Nasıl istersen. Efendim Gökhan.
Ee, Onur, eğer müsaitsen seninle buluşup konuşabilir miyiz?
Pınar'la doktora gidiyoruz biz şu anda.
Pınar'la gelin, daha iyi lütfen. Fazla zamanını almayacağım.
Peki Gökhan. Gökhan ikimizle buluşmak istiyor.
Beni çalmayayım. O sevimli kardeşinin adının geçtiği yerde bile olmak istemiyorum.
Bu öyle bir şey değil Pınar. Senin de gelmen için çok ısrar etti.
Merhaba.
Merhaba hayatım.
Sen neden bu saatte evdesin hayatım? Bir şey mi var?
Evet, Onur'u bekliyorum. Bahar, sen haklıydın.
Çok üzgünüm.
Ben onu bulmak için Türkiye'nin en ücra köşelerini bile gezdim Bahar. İkimiz bir aile olalım diye çabalayıp durdum. Bu kız beni hiç mi sevmemiş? Bunu bana neden yaptı?
Onun derdi seninle değildi aşkım. Sakın öyle düşünme, tamam mı? Nilüfer tabii ki seni sevdi. Sen onun abisisin.
Onur, özür dilerim. Affedersin.
Öğrendin mi gerçeği?
Evet.